Tuna büyük bir iş merkezinin yirmi dördüncü katındaki bir pencereyi siliyordu. Derken birinin çığlık attığını duydu. Adam dışarı baktı ve bir kadının otuzuncu kattan düştüğünü gördü. Fakat kadın beş dakika sonra hiç yara almamış bir şekilde yerde duruyordu. Sizce nasıl hayatta kalmış olabilir? Gökyüzüne daha dikkatli bakın. <laughs> Evet, Süperman orada ve kadının hayatını o kurtardı. Resme bir göz atın. Sizce burada yanlış olan şey ne? Karpuz palmiye ağacında yetişmez. Semih ve Kerim adlarındaki ikiz kardeşler çok çalışıyordu. Çünkü annelerinin yaş günü için para biriktirmek istiyorlardı. Ancak ne yazık ki ona hayalini kurduğu arabayı almaya yetecek kadar biriktirememişlerdi. Kardeşler bu yüzden çok üzgündü. Ertesi gün alışverişe çıkmaya ve annelerine başka bir hediye almaya karar verdiler. Kerim aklına dahice bir fikir geldiği için gece uyuyamadı. İkizi uyurken bütün birikimlerini aldı ve kumarhaneye gitti. O gece şans onun yanındaydı ve parayı üçe katladı. Kerim sabah bütün parayı kutuya geri koydu ve uykuya daldı. Semih uyandı, kutuya baktı ve Kerim'in birikimlerine dokunduğunu anında anladı. Bunu anlamak için parayı saymasına bile gerek kalmamıştı. Semih bunu nasıl anlamış olabilir? Akşam kutuda hem büyük hem de küçük tutarlarda kağıt paralar vardı. Fakat şimdi sadece büyük meblağlarda kağıt paralar duruyordu. Duru seyahate çıkmıştı. Gittiği yerde güzel, terk edilmiş bir kale gördü. İçeri girdi ve alt kata indi. Fotoğraf çektiği sırada birisi onu bodruma kilitledi. Duru etrafına bakındı ve ileride özgürlüğe açılan üç tane tünel olduğunu gördü. Birinci tünelde onu kocaman ve aç bir canavar bekliyordu. İkinci tünelde bir sürü yılan vardı. Üçüncü tünelse uyku gazıyla doluydu. Duru beş dakika sonra kaleden dışarı çıkabilmişti ve en yakın polis karakoluna doğru koşuyordu. Kız sizce nasıl kaçmış olabilir? Duru saç bandını maske olarak kullandı ve üçüncü kapıdan kaçtı. Bu hayvanlara dikkatle bakın. Bu resimde yanlış olan şey ne? Soldaki ufak arkadaş müzik dinliyor. İki kız kardeş doğada yürüyüşe çıktı. İkisi de yanına birer kutu kibrit aldı. Neslihan kibritlerini diş macunuyla birlikte bir çantaya koydu. Selda ise kibritlerini ojesiyle aynı çantaya koymayı tercih etti. Kız kardeşler ormanın içinde gezerlerken Kazara büyük bir su birikintisine düştüler. Su birikintisinden çıktıktan sonra Selda bir ateş yakarak giysilerini kurutmayı ve yiyecek bir şeyler pişirmeyi önerdi. Bu yüzden iki kız kardeş de kibritlerini çıkardı. Ancak ne yazık ki Neslihan'ın kibritleri diş macunuyla, Selda'nınkilerse ojeyle kaplıydı. Kızlar kibritlerini kurumaya bıraktılar ve ateş için odun toplamaya gittiler. O sırada yağmur yağmaya başladı ve bütün kibritler tamamen ıslandı. Fakat yine de kız kardeşler on dakika sonra bir ateş yakmayı ve marshmallow kızartmayı başardılar. Kimin kibritlerini kullanmış olabilirler? Selda'nın kibritlerini kullandılar. Çünkü oje hızla kurumuştu ve kibritleri su geçirmez hale getirmişti. Onu tutmazsan dönmüş olursun. Bu nedir? Bu bir söz. Suzan'dan oğullarını tarif etmesi istendi. Kadın şöyle anlattı. Üçü hariç hepsi kızıl saçlı, üçü hariç hepsi sarışın, üçü hariç hepsi esmer ve üçü hariç hepsinin saçları pembe. Sizce Suzan'ın kaç oğlu var? Suzan'ın dört oğlu var. Bir tanesi kızıl saçlı, bir tanesi pembe saçlı, bir tanesi esmer ve biri de sarışın. Leyla ünlü bir mankendi. Bir fotoğraf çekimi sırasında soyunma odasında bilinci kapalı bir halde bulundu ve hastaneye kaldırıldı. Doktorlar ciddi bir alerjik reaksiyon geçirdiğini söyledi. Fakat Leyla kendine geldikten sonra ısrarla bütün gün hiçbir şey yemediğini tekrarladı. Mankenin menajeri çok endişeliydi ve bu yüzden Leyla'nın etrafındaki herkesi sorguladı. Saç tasarımcısı Leyla'ya makyaj yaptığını ve kadını gerçekten de bir şey yerken görmediğini söyledi. Temizlikçi kadın soyunma odasını organik, alerjik olmayan ürünlerle temizlediğini anlattı. Leyla'nın en büyük rakibi olan Nursa bütün gün boyunca çekimi seyrettiğini ve şüpheli hiçbir şey görmediğini söyledi. Kadının bayılmasına neden olan kişi saç tasarımcısıydı. Çünkü Leyla'nın bütün gün boyunca yutmuş olabileceği tek şey rujdu. Resimlere bir bakın. Sizce bu insanlardan hangisi risk almaktan çekinmeyen bir kişi? Kız çok da fazla bir risk almıyor. Çünkü ikinci katta oturuyor ve aşağıda bir havuz var. Adam o sırada daha fazla risk alıyor. Oturduğu bina daha yüksek ve gökyüzündeki bulutlarla uçakları görebiliyorsunuz. Hangi yiyecek şehirde yaşamaya uygun değildir? Yaban mersini. <laughs> Adı üstünde yabani. Tamam, <laughs> bu çok kötüydü. Bir kasede beş tane limon var. Bunların üçünü alıyorsunuz. Şimdi kaç tane limonunuz var?
Az önce aldığınız üç limonunuz var. Kral Gerald'ın Teresa adında çok güzel bir kızı vardı. Prensesle evlenmeyi umut eden dört tane farklı ülkenin prensi krallığa geldi. Fakat kral prenslerin ne kadar akıllı olduklarını anlamak istedi ve özel bir yarışma düzenledi. Teresa yetmiş metreye yetmiş metre boyutunda bir odanın ortasındaydı. Prensler odanın köşelerinde duran küçük kutuların üstünde dikiliyorlardı. Teresa'nın eline ilk dokunan onun kocası olacaktı. Yarışma sırasında yerlerinden ayrılmaları ve elleriyle zekaları dışında bir şey kullanmaları yasaktı. Prenslerden biri ne yapması gerektiğini hemen anladı ve prensesle o evlendi. Peki ne yapmış olabilir? Teresa, lütfen buraya gel diyerek Teresa'dan yanına gelmesini istedi ve kız yanına gelince eline dokundu. Beni dünyada, Mars'ta, Ay'da ve Uranüs'te kolayca bulabilirsiniz. Fakat Venüs'te, Merkür'de ve Plüton'da asla bulamazsınız. Ben neyim? Ben A harfiyim. Gazanfer müdür isimsiz bir mesaj aldı. Mesajda bir hırsızın az önce çalıştığı süpermarkete girdiği yazıyordu. Gazanfer aceleyle market bölümüne geçti ve manav reyonunda dört tane hamile kadın gördü. Adam kadınlara dikkatle baktı. Aralarındaki hırsızı tespit etti ve hemen polisi aradı. Bunu nasıl bilmiş olabilir? Bir market arabası veya sepeti olmayan tek kişi sağdaki kadın. Aldığı şeyleri ise sahte hamilelik göbeğine saklıyor. Kapısı veya penceresi olmayan bir odada olduğunuzu düşünün. Buradan dışarı nasıl çıkabilirsiniz? Odayı hayal etmeyi bırakarak. Vildan Hanım on sekizinci doğum günü için torunu Berk'e sıra dışı bir hediye vermek istiyordu. O yüzden torununu odasına çağırdı, kasasını gösterdi ve içinde bir anahtar olan mantarla kapatılmış bir şişeyi eline tutuşturdu. Tatlım, bu kasamın anahtarı. Eğer onu açmayı başarabilirsen içindeki bütün parayı alabilirsin. Fakat anahtarı mantarı çekmeden ya da şişeyi kırmadan çıkartmalısın. İyi şanslar, dedi. Berk bu meydan okumayı kabul etti ve bulmacayı çözmek için düşünmeye başladı. Anahtarı çıkarmak için siz ne yapardınız? Eğer mantarı içeri iterseniz anahtarı kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Resme bir bakın. Burada yanlış olan şey ne?
Kadının yansıması çantayı yanlış elinde tutuyor. Ayşe bir komşusundan hoşlanıyordu. O yüzden mahallesinde yaşayan Cadı Selma'ya gitti ve yardımını istedi. Selma mor bir aşk iksiri yapabileceğini söyledi. Dolunayın olduğu gece Selma büyük annesinin aşk iksiri tarifinin yazılı olduğu kağıdı çıkarttı. Sonuncusu hariç bütün malzemeleri karıştırmıştı. Fakat aniden çıkan bir rüzgar tarifin olduğu kağıdı şömineye fırlattı. Selma umutsuzdu. Son içeriğin ne olduğunu hatırlayamıyordu. Ancak yine de iksirin mor olması gerektiğini biliyordu. Hadi işini bitirmesi için Selma'ya yardım edin. Selma iksire mavi bir malzeme koymalı. Çünkü mavi ile kırmızıyı karıştırırsanız mor olur. Hayri video blogcusu olan üç kişiyle birlikte ürkütücü bir kanyonda geziyordu. Bu gizemli yer hakkında video çekmek istiyorlardı. Bütün gün boyunca çekim yaptılar ve akşam olunca ateşin etrafında toplandılar. Ancak yağmur yağmaya başladı ve herkes uyumak için çadırına girdi. Hayri sabah uyandı ve kahvaltıda yemeğe bir şeyler çıkarmak için yiyeceklerin olduğu büyük çantanın yanına gitti. İşte o zaman bütün yiyeceklerinin ortadan kaybolduğunu anladı. Bunun üzerine çok öfkelendi. Herkesi uyandırdı ve ekibin üyelerini sorguya çekti. Fehmi bütün gece gökyüzündeki yıldızları seyrettiğini söyledi. Jale erkek arkadaşıyla görüntülü konuşma yapmak için Wi-Fi sinyali yakalamaya çalışmıştı. Sami ise uyuduğunu anlattı. Burada yalan söyleyen kim? Fehmi yalan söylüyor. Gece yağmur yağıyordu ve bulutlar yüzünden yıldızları göremezdi. Belma ve Serra adındaki iki öğrenci çok stresli bir sınavdan sonra yürüyüşe çıkmıştı. Rahatlamak için kahve ve şekerleme satın aldılar. Sonra da parkta piknik yapmak için güzel bir yer aradılar. Fakat birdenbire ortaya çıkan maskeli bir adam Belma'nın çantasını kapıp kaçtı. Serra ve Belma adamın peşinden gitti. Bir yerden sonra bir bankta oturan kör bir adam gördüler. Adam gözlük takıyordu ve bir de bastonu vardı. Kızlar adama elinde kadın çantası taşıyan maskeli birini görüp görmediğini sordular. Adam kör olduğu için kimseyi göremediğini söyledi. Serra çok utandı ve adama bir şekerleme vererek yardımı için teşekkür etti. Sonra Belma'yı kenara çekti ve kulağına kör adamın hırsız olduğunu fısıldadı. Kızların polisi araması gerekiyordu. Ancak Belma çok şaşırmıştı. Serra adamın hırsız olduğunu nasıl anlamış olabilir? Adam gerçekten kör olsaydı kendisine uzatılan şekerlemeyi göremezdi. Veli'nin annesinin üç oğlu vardı. Faruk, Pars ve Veli. Ne de olsa kadın Veli'nin de annesi. İki anne ve iki kız evlat bütün günü alışveriş yaparak geçirdi. Fakat sadece altı tane elbise satın almışlardı ve bu sayede her birine ikişer tane elbise düşüyordu. Bu nasıl mümkün olabilir?
Alışverişe sadece üç kişi çıkmıştı. Bir anne, kızı ve kızının kızı. Yani içlerinden biri aynı zamanda hem evlat hem de anneydi. Bu sayede üçü de ikişer tane yeni elbise alabildi.